Valla alınmaca gücenmece yok. Konuklarının e, çoğunun yani yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun beti benzi atıktı. Bak ben kırk yaşına yaklaşıyorum, hala büyümek istiyorum. Bol bol hormon lazım bize. Bol bol protein lazım. Bu yetmeyen şeyler bunlar. Damardan almak lazım hatta. Bilim zaten nasıl çıkmış? İnsanların deneyimleriyle çıkmış. Bir gün birisi, bir tane adam oturmuş demiş ki oh bu bana iyi geliyor, içim ferahladı demiş. Hakikaten de iyi gelmiş o ona. Valla ben hep söylerim, yani çok fazla duş alınıyor dünyada. Ben eskiden ayda bir e, alıyordum. Şimdi iki ayda bir oldu. Zaten elimi falan da hiç yıkamıyorum. Sen kendinden utan. Burada Covid ölüyor, sen hala orada kuzu, inek falan diyorsun.
Herkese merhaba. Bugün Hüsün'le beraberiz. Kendisini Vegan Earth yani Melike Dirikoç'un videolarından tanıyorsunuz. Orada aksi rolünü oynuyor.
Ha merhaba da yani aksi derken aynanın aksini kastediyorsunuzdur umarım. Çünkü benimle alakalı başka aksi bir şey söz konusu olamaz. Yani tabii e, siz veganlara biraz bilgi vermek amacıyla bir şeyler anlatırken insan birazcık iyimserliğinden ve e, gül cemalinden bir şeyler kaybediyor herhalde. Yani elimden geldiğince e, sizlere doğruları aktarmaya, anlatmaya çalışıyorum ama tabii içeride onlar işleniyor mu malum proteinsizlikten. Bilemiyorum yani, kafada var ama içinde bir şey var mı? Çok bilemiyorum.
Bu güler yüzünüzü neye borçluyuz?
Vallahi ben çok iyi besleniyorum. E, bu ara at kids e, diyetini uyguluyorum. Yani at e, çocuklar diyeti. Bu atların e, evcilleştirilmeden önceki e, yediklerini içeriyor. İşte doğal, e, G D O'suz arpa, yulaf falan. E, bunu tabii ben insan insanileştirdim. İnsana uyarladım. Ve e, bir de dinozor diyeti var. E, onu da böyle dönüşümlü olarak e, uyguluyorum at diyetiyle. E, dinozor diyetinde de her gün üç e, dinozor yumurtasının beyazı. Sonuçta kendimin e, olduğu için yumurtalar. E, ama bir dakika, ben dinozor diyeti uyguluyorum ama ben dinozor değilim. Neyse, sonuçta serbest gezen en azından. O yüzden e, doğal oluyor, iyi oluyor. E, bunu uyguluyorum. E, çok sağlıklıyım. E, çeşitli spekülasyonlar duyuyoruz tabii, işte dinozor diyeti sağlıklı değil, bla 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 falan. Tamamen külliyen yalan. Ya dinozor diyeti sağlıklı değilse dinozorlar nasıl yaşadı milyonlarca yıl? Hani şu göktaşı düşmese şu an hala aramızdalardı.
Yani gerçekten milyonlarca yıl sorunsuz şekilde göktaşına kadar sorunsuz şekilde yaşayan bu hayvanları e, gerçekten sağlıksız olduğunu iddia etmek bilim dışıdır. Yani biraz okumak lazım bu tarz şeyleri ya. Yani o kadar sağlıklı ki o dinozor yumurta zaten bir tanesi üç gün doyuruyor sizi ya, öyle büyük. Ve yani e, herkese tavsiye ediyorum. E, tabii dinozorlar artık aramızda olmadığı için de etik bir sorun da e, görmüyorum ben.
Yalnız bu video serisinde veganları konuk alıyordum ben. Ee, neyse bu hafta da böyle olsun bakalım.
Kusura bakmayın Suat Bey ama ben e, hepinizden daha vegan görüyorum kendimi. Yani veganlık e, zaten bize iyi geleni yapmaktır. İşte bana iyi gelen ne? Organik yumurta, süt. O yüzden ben mesela gidiyorum dinozor yumurtasını işte biraz önce de dediğim gibi organik alıyorum. Serbest gezen dinozorlardan alıyorum. Kafesteki dinozorların yumurtasını almıyorum herhalde yani. Mesela süt alıyorum, at süt mesela. Bizim Emine teyze var köyde. O bana gönderiyor her gün kargoyla. Kadın sağıyor, gönderiyor at sütünü. Yani biraz da veganlık iki nokta sıfıra artık ilerlemek gerektiğini düşünüyorum. Eski e, siz güncellemede kalmışsınız. Yeni güncellemeleri edinin. Hayat değişiyor. E, bakın artık e, Covid'li yaşıyoruz. Dolayısıyla artık e, değişmek lazım, dönüşmek lazım. Bu eski kafaları bırakın artık.
Serimizi beğenerek takip ettiğinizi anlıyorum. Çok beğendiğiniz bir konuk oldu mu peki?
Valla alınmaca gücenmece yok. Konuklarının e, çoğunun yani yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun beti benzi atıktı. E, çoğu sararmıştı. Bence B on iki eksikliğinden oluyor bunlar. Böyle kanı canı çekiliyor insanın. E, bir tane biri vardı. Bir çocuk. Neydi adı? Tunç muydu? Demir miydi? Hatırlamıyorum. Ee, o böyle kaslı maslıydı. O biraz kanı canı vardı. Ama bence o da kesin balık yiyordur zaten. Ee, balık yiyen veganlardan sanırım. Ee, çünkü o kasları yani mercimekle, otla, ondan sonra şeyle püsürle yapmak imkansız. Yani ben bu kadar dinozor diyeti uyguluyorum, yapamıyorum. Siz mi yapacaksınız onu mercimekle? Yapsam ben yaparım o kasları. O iyiydi mesela, spor sağlıksız falan dedi. Ee, katılıyorum. Yani bu kadar zorlamaya gerek yok. Vegan oldum diye maraton koşanlar var. Ne, neyine koşuyorsun sen?
Melike Dirikoç var bir de. Arada takılıyorsunuz ona da, kızdırıyorsunuz falan.
Ya Melike e, benim sayemde çok güzel reklam yaptı.
Gerçekten hani reklamın iyisi kötüsü olmaz diye derler ya, bayağı kötü reklam sayesinde şan şöhret sahibi oldu. Orada hak hukuktan bahsediyor. Hayvanlar diyor, işte canı var diyor, hakkı var diyor. Bakterinin yok mu? Virüsün yok mu? Geçen gördüm, ellerinizi yıkayın aman Covid olmayın diye paylaşmış. Ya sen kimsin Covid'in e, yaşam hakkını elinden alıyorsun ya? Buradan herkese söylüyorum. Covid'in canı vardır. Covid'ler ölmesin. Yapmayın bunu ya. Neden o içinizde o yediğiniz bakteriler, o probiyotikler, o turşunun bakterisini senin öldürmeye ne hakkın var? Gelmiş oraya vır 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 hak hukuk hak hukuk. Ama sen işine gelene hak hukuk. Buradan kendisine sesleniyorum. Utan kendinden. Sen kendinden utan. Burada Covid ölüyor, sen hala orada kuzu, inek falan diyorsun.
Aslında lobisi olan hayvancılık diye biliyorum ben. Çocuk yaştan beri hayvansalların sağlıklı olduğu dayatılmış bize.
Nerede lobisi var ya hayvancılığın? Hayvancılık, bizler güzel güzel sütümüzü içelim, büyüyelim, etimizi yiyelim, beynimiz gelişsin diye uğranan, uğraşan, bak sinirlendim, uğraşan, didinen bir sektör. Ne çıkarı var bundan Allah aşkına ya? Tek amacı bizi mutlu etmek. Sofralarımız kurulsun, biz güzel güzel yiyelim onların verdiği ürünleri. Tek amacı bu. Biz mutlu olalım istiyor ya. Bu kadar nankör olunmaz ki. Gerçekten yani. Bu vegan lobisi tutturmuş bir hayvancılık lobisi diye. Asıl lobi sizsiniz ya. Siz sanalsınız. Onlar gerçek. Biz, biz büyüyelim diye yapıyorlar bunları ya. Bak ben kırk yaşına yaklaşıyorum. Hala büyümek istiyorum. İçmek istiyorum o inek sütlerini. Bol bol hormon lazım bize. Bol bol protein lazım. Bu yetmeyen şeyler bunlar. Damardan almak lazım hatta.
Ama bu saydıklarınızın aslında bilimsel olarak insanlarda zararlı olduğunu gösteren bilimsel çalışmalar var.
Ya onlar hepsi Photoshop.
Bunlara ne diyeceksiniz?
Lütfen. Açıyorlar tamam mı Photoshop'u. Oraya mesela atıyorum şey bulundu mesela. Hiçbir etkisi bulunamamıştır yazıyor. Çok fazla etkisi bulunmuştur yazıyor ya. Photoshopluyor orayı. Ya da mesela işte ee, ikiyi mesela yirmi yapıyor. Ya çok net yapabiliyorsunuz bunları Photoshop'ta. Kendim bizzat kullanıyorum. Yani bu yalanları kanmayalım artık. Yani bu devirde hiçbir şeye bir kere güvenmeyeceksin. Hani o bilimsel çalışmalar bilmem ne falan. Bizim bilimsel çalışmamız gördüğümüz ya mis gibi bak sütümüzü içiyoruz böyle oh içimiz serinliyor ya. Bundan daha iyi bilim olur mu? Bilim zaten nasıl çıkmış? İnsanların deneyimleriyle çıkmış. Bir gün birisi, bir tane adam oturmuş demiş ki oh bu bana iyi geliyor, içim ferahladı demiş. Hakikaten de iyi gelmiş o ona. Şimdi bak mesela ona mesela ayran.
Bak ne kadar faydalı. Ya televizyonu açıyorsun sabah akşam mercimek bakla bilmem ne turunçgil reklamı. Geçenlerde bizim komşunun çocuğu canı istemiş ya akşam mercimek reklamı döne döne. RTÜK'e şikayet ettik vallahi ya, yayınlamayın bu mercimek reklamlarını dedik ya akşam akşam. Ya çünkü niye? Sebze lobisi işte. Her yerden çıkıyor. Nereye baksak sebze görüyoruz ya. Ben gerçekten yani ıspanak reklamından YouTube'da video izleyemiyorum. Dolayısıyla bunların farkına varalım ve şu lafı da unutmayalım. Ünlü doktor e, Sayın Canan Karatay'ın lafı, aynı zamanda da e, tıp e, tanrısı Hipokrates e, bunu söylemiş. Çok sevdiğim bir laf. Ne yersen osun. Ot yersen ot olursun. Yulaf lapası yersen yulaf lapası olursun. Sen lapa mı olmak istiyorsun yoksa pastırma mı? Buna karar ver. Bir tarafta ne kadar güzel pastırma var, bir tane de lapa var. Ot olma.
Aslında hayvansalları güzelleyen çalışmaların hayvancılık endüstrisi tarafından desteklendiğini biliyoruz. Asıl onlar güvenilir değil sanki.
Vallahi Canan Hoca'nın desteklediği her şeyi ben doğru buluyorum. Bak biz onunla aynı yerde oturuyoruz. Her gün kendisini eczanede görüyorum. O doktorum diye ilaç almamazlık ediyor mu? Etmiyor. O da herkes gibi, halk gibi ilacını alıyor. O profesör diye onun damarları tıkanmıyor mu? Tıkanıyor. Ama biz artık modern tıbbın içindeyiz. Damarımız tıkanırsa onun çaresi ilaç almaktır kardeşim. Ben niye başka zevklerimden vazgeçeyim? Neden etimi, sütümü, yumurtamı yemeyeyim yani sırf damarım tıkanacak diye? Ayrıca çok pardon ama tabii ki de en önemli organımız beynimizin büyümesi için bu fedakarlıklara katlanacağız. Yani ne neymiş işte damarım tıkanıyormuş. Ya damar zaten yan organ ya. Hepsi beyni beslemek için buradalar. Hepsi beyne hizmet ediyorlar ya. Ya burada boruları açıyoruz, koskoca şeyleri açıyoruz, kanalizasyonları açıyoruz. Damarı mı açamayacağız yani? Biz bu kadar aciz miyiz insanlık olarak?
Ama beynin besini şeker, yani glikoz, hayvansallarda bulunan trans yağ ise maalesef insan için zararlı olduğunu bildiğimiz bir madde.
Nasıl etin içinde glikoz yok ya? E, etin içinde yoksa bile sen yanında yiyebilirsin glikozu. Etin üzerine şeker dökersin mesela. Git yoğurdun içine ondan sonra şey dök, şurup dök. Ya bu bir bahane olabilir mi? Ondan sonra zaten bir de şöyle bir durum var. Bir kere bizim beynimiz et yedik diye büyümüş. Bu artık net yani. Et net. Bakıyorsun atalarımıza, kafası küçücük, şuncacık. Sonra bir bakıyorsun et yiyor mesela. Hop! İşte bir iki sene sonraki fotoğrafları kocaman olmuş kafası. Yani biz bu hallere nasıl geldik? Et yiyerek geldik. Çünkü niye? Etin içinde benim şu an adını bilmediğim çok önemli şeyler var. Ama yani o kadar önemli ki hatırlamıyorum ne olduğunu. Onun bazı kodları falan var böyle harfler falan var, rakamlar.
Ya dolayısıyla bu bir bahane değil ve e, bu gerçeklikten ve bilimsellikten kaçamayız. Einstein de et yemiş. Ayrıca çok pardon da beyin glikozla çalışıyor. O kadar yanlış bir bilgi ki. Bir kere glikoz kötüdür. Mesela glikoz şekerde var ve şeker yerse dişimiz çürür. Demek ki glikoz kötüdür. Yani siz şimdi diyorsunuz ki glikoz yiyelim beynimiz iyi olsun. Ya benim dişimi karartan şey beynime ne yapmaz ya? Benim pırıl pırıl tertemiz etle beslenmiş, bu kadar senelerce emek vermiş büyümüş beynim glukozla kararsın mı ya? Kara kara mı olsun pırıl pırıl beynim benim?
Evet, beyniniz pırıl pırıl gerçekten. Karatay Hoca gibi, yoksa siz de glutene karşı mısınız?
Valla ben şahsen Gülten'e karşıyım. Ee, kendisi eski komşum olur. Yalancının, yaygaracının, yapışkanın biriydi ya. Böyle bir geldi mi valla gitmek bilmezdi, çıkmak bilmezdi. Böyle gevşek de biriydi yani. Geniş biriydi. Hiç sevmem o yüzden kendisini. O da sanırım vegan olmuş galiba. Tam ona yaraşır bir şey olmuş. Canan Hoca ile karşılaşmıştı. Sokakta Canan Hoca buna demiş ki senin demiş popon demiş büyümüş demiş glikozdan demiş. Bu da buna şey olmuştu, sen misin bunu diyen, vay efendim ben de Canan Hoca'ya karşı geleceğim diye vegan olmuştu. Valla Allah ıslah etsin diyorum ya. Gülten ve Gülten gibileri. Ee, yazık ya, ne diyeyim, acıyorum sadece.
Peki laboratuvarda yapılan etler var bir de hayvanlara zarar vermeden. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla o bence tam veganlara e, uygun bir uygulama olmuş. E, kendileri gibi yapay ne kadar şey varsa hepsini yapıyorlar, yiyorlar bir de. Valla naylon kadar sentetik hayatlar yaşıyorlar. Ben hep söylüyorum bunu ama farkında değiller bunun. Ayrıca sen niye et yemek istiyorsun hala ya? Sen arkadaşın hayvanlar diyorsun, hala et yemek istiyorsun. Sen git onlarla yan yana otla, otunu ye. Hayvan ne yiyorsa onu yiyorsun zaten. Sen de o ot kafalı biri olmuşsun işte. İnek gibi bir şey olmuşsun. Koyun gibi bir şey olmuşsun. Sen niye hala et met bir şeyler yapıyorsun ya? Ya bu sahtelik nedir ya? Gerçekten yani. Yani piyasada gerçekten sahte paradan çok veganların sahte şeyleri var ya. Ama onlar zaten hep e, Amerika'da falanmış, hep gavur memleketlerindemiş. Bizim ülkemizde öyle bir şey olmaz. Biz hayvancılık, doğal şeyler yiyen insanlarız. Bizim memleketimizde öyle sapuk supuk şeyler yoktur. Biz öyle
Öyle demeyin ama ülkemizin de vegan sucuğu, vegan kasabı var. Bunlar çok önemli gelişmeler bence.
vegan kasap derken manav mı demek istiyorsunuz yani? Pardon, ne kesiliyor orada? Şey mi? Ee, ayva mı? Yoksa şey mi? Aa, cucumber. Ne o? Hıyar. Ya bir şeyi de rahat bırakın ya. Ya bırakın ayva ayva olarak kalsın ya. Bitkileri rahat bırakın ya. O domatesler, o marullar ne çekti sizden ya? Gerçekten.
Bu arada sizin soyanız yüzünden şu anda dünyada iklim krizi yaşanıyor, biliyorsunuz değil mi? Bütün yağmur ormanları şey yapılıyor, tofu yapılsın diye katlediliyor. Ya siz ne kadar gerçekten sadece kendini düşünen insanlarsınız ya. Sizin soyaların çıkardığı metan gazından haberiniz var mı? Yok. Ha, nereden olacak işte? Ha, ha babam ye. Ye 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 ye. Umursama.
Çevreye olan hassasiyetiniz çok anlamlı. Atıkları azaltmak ve daha az su tüketmek için aldığınız önlemlerden bahseder misiniz?
Valla ben hep söylerim. Yani çok fazla duş alınıyor dünyada. Ben eskiden ayda bir e, alıyordum. Şimdi iki ayda bir oldu. Zaten elimi falan da hiç yıkamıyorum. Covid hakları aktivisti olarak. E, son zamanlarda sifonu e, çekmemeye başladım. Zaten çok bir e, şeyim olmuyor benim. E, tuvalette bir icraatım olmadığı için e, sifonu da çok çekmiyorum. Yani biriktirip e, öyle şey yapıyorum. Ya siz veganlar da gerçekten şu kadarcık bir şeyiniz olsa o balıkların evini içmeyi bırakırsınız. Dünyadaki su sorunu sizin balıkların evini içmeye başlamanızla başladı. Okyanusta su kalmadı ya. Gerçekten yani hayvanın otunu, balığın evini yemeyi içmeyi bırakın arkadaşlar.
Peki oruçla aranız nasıl? Şimdilerde çok moda. Herkes oruç yapıyor biliyorsunuz. Saatlerce aç kalıp bir öğünde tıka basa yiyorlar mesela.
Ya onlar da veganlar gibi işte reklam peşinde. Nasıl uç olalım, nasıl ekstrem olalım. Ee, durup dururken arkadaş niye aç kalıyorsun sen ya? Kafayı mı yedin? Ya üç aylarda tut orucunu, anladık. Ama yani niye durup dururken ben aç kalayım yani? Şimdi tabii veganlar arasında da bu yaygın sanırım e, oruç. Ama bence hiç uğraşmayın. Çünkü zaten vegan olarak devamlı aç yaşadığınız için bir de kendinize eziyet etmeyin bence. Ya işte demiyorlar da hani açız, e, hiçbir şey bulamıyoruz yiyecek. Öyle iki tane aldık böyle çalı çırpıyı kıtır kıtır yiyoruz demiyor. E işte intermediate, neydi o, intermediate mi? Neydi, orta seviye. Orta seviye oruç tutuyorum. Bilmem ne. Biz de yedik. Biz de yedik.
Bu konudaki değerli fikirlerinizi de aldıktan sonra belki ketojenik diyetle ilgili de bir şeyler söylemek istersiniz. Eminim bu konuda da bir fikriniz vardır.
Tabii ki var. Ee, ketojenik ben de yaptım. Şimdi ketojenik şey gibi, e, fotojenik e, gibi bir şey. Yani şimdi mesela ben fotojenik biriyim.
Normalden daha güzel çıkıyorum. Çünkü benim işte e, kamera bana fotojen veriyor, katıyor. İşte yani foto e, jen neydi? Şeydi. Genetikle alakalı bir şey sanırım. İşte ketojenikte bana keton bende yok. Keton içeren işte e, şeyler yiyorum. Ketojenik oluyorum. Yani şey bayağı ben okumuştum şeyde, nerede? E, gazetede mi okumuştum? Böyle bir şey. Ya neyse, ben daha fazla burada bilimsel konuşup sizin gibi halkı eziklemek istemiyorum. O yüzden e, dileyenler şeyden, Posta Gazetesi'nden e, okuyabilirler. Onun ekinde yazıyordu. Öyle var orada.
Veganların sizi ilgiyle takip ettiğini görüyorum ve buna kendimce çok anlam veremiyorum açıkçası. Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
<laughs> Valla benim e, çok sevdiğim bir laf vardır. E, düşmanını yakında tut diye. Yani şu anda bu tam doğru şey olduğunu bilmiyorum ama yani severim onu. Bir o, bir de e, doğruyu söyleyen bizim köyde çok iyi karşılanır diye bir bizim köyde bir laf vardı. E, yani bu ikisinden dolayı olduğunu düşünüyorum. E, sempatik de biriyim yani. E bir de tabii doğru söylediğimi veganlar da içten içe biliyorlar. Yani benim aslında hani bilimin ışığında yürüdüğümü e, onlar da biliyorlar. O yüzden de bence beni takip ediyorlar. Yani içlerinde bir şey diyor ki yani biz buna bir kulak verelim. Çok yine e, sevdiğim e, bir şeyin, e, bilim insanının e, bir sözü vardır. Albert Einstein. Bilim iyidir demiş. Çok severim bu sözü. Gerçekten. Çok benimserim.
Tüm cevaplar için teşekkürler. Size soracaklarım aslında bu kadardı. Bu seriyi devam ettirmeme kararı aldım. Kim bu naVEGANlar serisini şu an için. Sizin söyleyeceğiniz son bir söz var mı?
E, Valla öncelikle yerinde bir e, karar olmuş. Çünkü yani veganların hepimiz e, çok da gerekli olmayan insanlar olduğunu, böyle nemrut insanlar olduğunu biliyoruz. Daha fazla görmeyelim artık, ne olur. Daha güzel şeyler görelim. İnternette yeterince kötü şey var. Ee, öncelikle bu karar için tebrik ederim. Ve son olarak da ben Covid hakları aktivisti olarak bir şarkıyla bitirmek istiyorum. <clears throat> Ah ne güzel şeysin sen hep kodun on dokuz. Gel aşı olma sen, bugün var yarın yokuz.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Davetimi kırmadınız. Umarım bir daha yakın zamanda görüşmeyiz.
İyi oldu, hadi bay bay. Mersi.
Hepiniz hoşça kalın.